Aa, yani şeyi anlamıyorum ben mesela. Sportmenliğe aykırı. Ne dedim ben sportmenliğe aykırı? Ya takımın hakkını savunmak, e, savaş vermek, takımımla beraber maç kazanmak için çaba sarf etmek kurallara aykırı mı oldu şimdi? Böyle mi oldu şimdi futbol dünyası? Ne yapalım, hiçbir şey konuşmayalım mı? Ya gidelim kenarda oturalım. Oynansın maç. Hadi teşekkür ederiz diyelim, eve mi gidelim yani? Sonra nasıl çalışacağız biz? Kim biz, biz nasıl duracağız kenarda sonra? Bizim yerimize sonra başkaları gelecek. Futbol böyle bir oyun. Teknik direktörlük böyle. Maalesef bu yani. O yüzden konuşmak zorundayız. Hakkımızı savunmak zorundayız. Ha, hata da yapabiliriz. Belki zaman zaman yanlış e, konuşmalarda bulunabilirim pozisyonlara göre ama genele baktığımızda benim lehime ne verilmiş? Aleyhime verilenlere bak, elli metreden kalecim kırmızı kart görüyor. Hakem tam elli metre uzakta pozisyona direkt kırmızı kartla gidiyor bizim kaleciye. Ne var giriyor devreye ne bir şey. Bunu söylüyorum sadece. Bu açıklamam sportmenliğe aykırıysa özür dilerim yani.
Hocam çok teşekkür ederiz.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Başarılar dileriz. Sağ olun.